Otur yerine.
Oturmaktan bacaklarım uyuştu. Ne yapacaksanız yapın artık.
Yerine otur.
Sayın müdürüm.
Bir gelişme var mı?
Hayır efendim. Bu arada Şamil'in evinden aldığımız şu genç Erdal.
İfadesi tamam mı?
Tamam müdürüm.
Neymiş derdi?
Söylesem inanmazsınız.
Yani diyorsun ki bana, ben gittim o Şamil denen adamın karşısına. Sen mi o Şehmuz olacak it mi? Hadi buradayım. Ne yaparsanız yapın. Buna benzer bir şey saçmaladın. Doğru mu anladım?
Doğrudur müdürüm.
Doğru ha? Doğru demek. Deli misin be adam?
Öyle icap etti komiserim.
Başlatma şimdi icabından. Üç kurşun yedin. Seni kurtarmak için doktorların anası ağladı. Yattığın hastane basıldı. Bir polis yaralandı. Hayatta kalmak için bir gayret göster de bu kadar emek boşa gitmesin ha? Bir sebep söyle bana. Aklı başında bir sebep olması gerekmez. Kalbinden geçen. Söyle, inanacağım sana.
Anamın bir hikayesi var. Adamın biri yatmış yatağına. Pat diye atmış pabucunun tekini. Alt katta yatan uyanmış. Bekler ki pabucun öteki teki de düşecek. Sonra uyuyacak rahatça. Adamın sonrası gıcırdar durur ama pabuç düşmez. Alt kattaki kalkar vurur tavana. Bağırır çağırır, at şu pabucun tekini de uyuyalım der.
Yani diyorsun ki öleyim bitsin bu iş. Öyle mi?
Hayatta bir tek bacım kaldı komiserim. Bir sefer vuruldu. Gözlerimin önünde vuruldu. Bir daha vurulmasın istedim begim. Benim yüzümden vurulmasın.
Abi?
Yatmadın mı sen daha?
Ne yatması abi? Öldüm meraktan. Niye böyle yapıyorsun?
Kızım geldik işte, ne bakıyorsun?
Neredeydin sen abi? Sakın bana dolaştım deme.
Kes artık, bağırma.
Neyin peşindesin sen abi? Neyin peşinde?
Kurtulacağız Elmas. Az kaldı, kurtulacağız.
Gelmeler, gitmeler. Bu susman. Bir ara iyiydik. İyi değil miydik abi? Sen vardın, Bayram Ağa vardı. Evimiz eve benzemişti. Kısa sürdü abi. Çok kısa. Önce sen vuruldun. Sonra Bayram gitti. Evlendim, o da kısa sürdü abi. Kocamı kaybettim. Yavrumu. Hep böyle kısa mı sürer abi? Gönlüm bari hep kısa mı sürer? Kötü zaman hiç bitmez mi abi?